Merhabalar arkadaşlar. Kripto para borsaları genellikle Borsa İstanbul'dan hisse alırken ödenen borsa komisyonlarından çok daha az komisyon alır. Bu komisyonu bir kişinin referans linkinden üye olarak iyice düşürebilirsiniz. En büyük kripto borsası olan Binance'e üye olurken video açıklamasındaki linkten üye olursanız yüzde on komisyon indirimi alacaksınız. Binance, Binance ve T R Binance olarak ikiye ayrılıyor. İkisine de hesap açarak bağlayabiliyorsunuz bu hesapları. T R Binance'de çok daha az coin listeli ve vadeli işlemlerde olmadığından global hesabı kullanmak aslında daha elverişli. Ek olarak M E X C borsasındaki referans linkimi de video açıklamasında bulabilirsiniz.
Merhabalar arkadaşlar. Tekrardan kanala hoş geldiniz. Bugün yine bir sasa incelemesiyle beraberiz. Şöyle bir bakacağız e, yaptığı hareketlere. Biliyorsunuz zaten sasa bizim e, Twitter üzerinden paylaştığımız listemizin içerisinde olan bir hisse zaten. E, bu açıdan baktığımızda da kendisini yakından takip ediyoruz, inceliyoruz. Aynı şekilde kanal e, abonelerinin en çok takip ettiği hisselerden bir tanesi olduğu için sürekli bir nabzını tutma halimiz var yani Sasa'nın. Hiçbir zaman çok uzun e, aralıklar girmiyor sasa incelediğimiz videolar arasına. Şimdi burada e, yakın tarih içerisinde yine videosunu yaptığımızdan sonra olanlara bakacağız. Birazcık endeks e, bazında sıkıntı olduğunu, birazcık endeks olarak dirençli noktalara geldiğimizi zaten söylemiştik arkadaşlar. Bu listeyi biz yaptığımızda ve Sasa'yı aynı şekilde Hektaş'ı da listemize eklediğimiz zaman endeksimiz kabaca yedi bin dokuz yüz seviyelerindeydi ve oradan bir ay bir hafta oldu herhalde tam yapalı beş hafta geçti yani. E, çok güzel bir yükseliş yaşandı. yüzde on yedi yüzde on sekize yakın zaten borsa endeksinde büyüme oldu. E, ek olarak hisseler hisse bazlı hareketler yaparak kimileri çok ciddi iki katına kadar gitti. Kimileri endeksin bile altında kaldı. yüzde beş, on öyle hareketlerde kaldı. Sasa ve Hektaş hatta bu son dediğimiz gruba, zümreye biraz daha dahil çok ciddi bir marj yakalayamadılar maalesef burada yükseliş bazlı bakıldığında. E, ve onun da büyük bir kısmını zaten burada tekrar düzeltme yaparak e, şu geçtiğimiz iki haftada geri verdiler bir nevi. Şimdi bu durumu biraz inceleyeceğiz ve endeks bazlı bir yorum e, yine yapacağız. Şimdi öncelikle şunu söyleyerek başlamak gerekiyor. Hem sasa hem Hektaş üzerinde baktığımızda bu hisseler birbirine çok benzeyen hisseler. Çok benzeyen şirket yapıları, mali yapıları var aslına bakarsanız. Şimdi sektörleri aynı olmamasına rağmen niye sürekli bunu ikisini aynı örnek olarak veriyorsun derseniz, yatırım mantıkları ve büyüme mantıkları çünkü aynı. E, sermayenin çok yüksek bir yüzdesiyle yatırım yapma alışkanlıkları var. Temettü ödememe alışkanlıkları var. Diyorlar ki biz para tamam kazanıyoruz ama kazandığımız parayı lütfen biz çekip çevirelim. Biz istediğimiz yerlere harcayalım, kullanalım. E, bunu aynı şekilde çok agresif bir tutumla yapalım. Biz yani o kadar isabetliyiz ki, o kadar iyi öngörebiliyoruz ki şu hareketleri yapmak, bu oranlarda yatırıma fon harcamak bizi daha ileriye taşıyacak diyorlar. Ve zaten bu kadar agresif hareketler yaptıkları ettikleri için büyümeleri eğer başarılı olurlarsa tabii ki daha da büyük risk aldıkları için daha da büyük büyüyorlar. Ve Sasa'da da Ektaş'ta da benzer. E, Bunu söylediğimize uyan hareketler gördük biz bu vakte kadar. Yani geçmiş yıllardaki e, çok ciddi yükselişlerinde zaten bunu görmüştük. Hala da ben mali yapılarına baktığımda, bilançolarına baktığımda bunun dışında bir şey görmüyorum arkadaşlar. Şu bilanço döneminde ikisinin de e, ne yumurtlayacağını diyeyim artık gerçekten merak ediyorum. E, eğer çok aykırı, çok fikrimi negatif etkileyecek bilançolar gelmezse ikisinden de ben ikisinin de mali yapılarının kendi kültürlerine, kendi şirket yapılarına gayet uygun bir şekilde devam ettiğini, e, mali açıdan çok ciddi bir risk, çok ciddi bir sıkıntıya girmediklerini, bu yaşananların sadece çok ciddi yükselmiş hisselerin e, zaman içerisinde yeniden düzeltme yapması olarak niteliyorum. Tabii ki bunlar birazcık abarttılar. Aynı zamanda enflasyonun da payı var. Yani tepeden yüzde yetmiş beş, yüzde seksen civarlarında düşmek tabii ki biraz ekstrem yani. Ee, şimdi bunu da dedikten sonra Sasa da zaten şöyle bir açıp bakalım. Bizim destek olarak baktığımız yerler arkadaşlar, yani buralardan dönüş görebiliriz diye söylediğimiz yerler şu iki altı yüz on sekiz Fibonacci noktamız otuz üç yetmiş iki zaten güzel bir adaydı gerçekten. Ee, lütfen benim eşek sıpasının yaptığı sesleri mazur görün. Arkada oyun oynuyor kendisi. Ben konuşmaya başlayıp kendisiyle ilgilenmeyince kafa yiyor. <laughs> Şimdi buradaki bizim Fibonacci'lerimiz şu otuz altı doksan, otuz beş elli altı, otuz üç yetmiş iki, yani bunların hepsi zaten bizim için potansiyel dönüş noktalarıydı. Şurası çünkü sıkıştığı alan olduğu için kabaca otuz dokuz noktaları, bunun altındaki bölgelere ufak bir ziyaret ve ardından toparlanma bekleyecektik biz. Çok ciddi bir, hani nasıl diyeyim, endeks bazlı da düşüş olması halinde de bakacağımız yer aşağı yukarı yirmi sekiz seviyeleri olacaktı Sasa için.
Neyse ki böyle bir şeye gerek kalmadı. Buradaki iki altı yüz on sekiz Fibonacci'mizden dönüş gerçekleştirerek ve gayet de milimetrik yani bakın. Yukarıya doğru tekrar bir tepki vermiştik. Şimdi bizim bu sıkıntıyı yaşamamızın sebebi Hektaş'ta daha net görünüyor grafik olarak. Şu gördüğünüz sarı destek var ya, bunu kırmış olmak. Şimdi bu uzun vadeli bir desteğimiz de bizim arkadaşlar bu noktada. Ee, yıllardan beri gelen bir destek noktasıydı. Özellikle ve özellikle Hektaş'ta bu çok çok daha önce kırılmıştı ve daha bir hezeyanlı ilerliyor onunki zaten. Sasa bir tık daha kendi şeyine e, marjı vardı yani. Buraya kadar biraz daha hareket alanı vardı ama yine kırdı maalesef ki. Şimdi burayı kırınca zaten böyle küçük bir depresyona girmesi gayet normal. Burası şu an için hani e, gerçekten güzel bir dönüş adayıydı ve son noktaydı artık ya. Buradan dönmese daha daha hani çok daha aşağılara doğru gidecekti. Yeniden marj bıraka bıraka inecekti. Neyse ki buradan dönüş gördük. Ve bakın dönüşü gördükten sonra buradaki Fibonacci'ler içerisinde küçük hareketler yapa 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 şu geçtiğimiz iki hafta önceydi herhalde. Buradaki kırk dört pardon kırk dört değil kırk altı on iki noktasına doğru biz geldik arkadaşlar. Burası bizim bir dört yüz on dört Fibonacci noktamızdı. Ee, bu noktadan bir red yedik şu anda. Gönül ister ki buradan dönüp hani buradan satış yiyorsa bile taç çatlasın, hani e, yine şöyle bir kırk üç seksene vesaire düzeltme yapsın yeniden ve tekrar buradaki kırk sekiz seksenleri denesin. Hatta ve hatta sonrasında ellilere çıksın yani. Çünkü buralarda da güzel dirençler var, e, aday noktalar var gerçekten. Şimdi hisse maalesef ki bunu yapmadı. Yani şeyi zaten çok net hissediyorsunuz, çok net görüyorsunuz hareketlerinden gün içerisindeki. Hala da bu hisselerin ayısı tam olarak bitebilmiş durumda değil arkadaşlar. Sasa'da da öyle, Hektaş'ta da öyle. Yani hisse hala o üstündeki ölü toprağını atıp yeniden ben eski alışkanlıklarıma, eski hallerime geri dönüyorum demektense tam aksine sürekli böyle bir e, nazlı, sürekli böyle bir endeks bir çekilse mesela yüzde bir çekilse hemen yüzde iki aşağı atıyor. Yani böyle bir yapısı var. Biz şu an bundan nötre doğru, yani orta bir noktaya doğru gelmeye çalışıyoruz. Ve hani nötre doğru gelebilirsek bu defa da yükselişe bakmaya başlayacağız. Kafamızdaki planın bu şekilde ilerleme, ilerlemesi gerekiyor. Çünkü hissenin dediğim gibi yani çok iki yıllık artık ve sıkıntılı bir süreci oldu. Yükselişi de aynı şekilde sıkıntılıydı. Çok nefessiz bir şekilde ilerlemişti çünkü.
Yani öyle ki iki yıl öncesiyle iki yıl sonrasında hissenin Twitter taglerine bir girin. Hani millet ne yazmıyor, ne ediyor diye. iki yıl önce herkes Sasa harika, bundan daha iyisi yok, herkes alsın, işte hepiniz kazanın vesaire şeklindeyken şu anda bildiğin insanlar hakaretler ediyor, küfürler ediyor. Hani buna biz nereden girdik? İşte ocağımız söndü, incir ağacı vesaire. Biliyorsunuz zaten bu herkesin e, hisse fark etmiyor, yıl fark etmiyor, ekonomi durumu fark etmiyor. Bu borsada hiçbir zaman değişmeyen bir şeydir arkadaşlar. Şimdi buradan yükselişi gördük ama zaten kalıcı hale maalesef getiremedi bunu. Düzeltmeyi bari yakına doğru yapıp yeniden şöyle bir yatay seyir, hani aşağı yukarı yine bir kırk altı kırk yedi falan oralarda gezinseyse yok, o da yok. Tak birden aşağı doğru, yani nazlı nazlı gitti bakın. Görüyorsunuz şurayı, şuradaki alanı. Tak diye hiç bana mısın demeden aşağı doğru düştü ondan sonra. Bugün neyse ki iyi bir tepki verildi. Yani benim de e, biraz rastlantısal mı diyelim artık, şans mı diyelim, e, çizdiğim bir tane burada destek çizgisi vardı. Yani destek direnç olarak çalışır diye çizdiğimiz bir tane çizgi vardı. Milimetrik oraya dokunup oradan dönmüş. otuz sekiz elli altıya arkadaşlar. E, buradan dönüş gerçekleşmiş. Yukarıya fitil bıraktı. kırk bir otuz sekize kadar fitil bıraktı ama sonra tekrar kapanışı kırk civarında yaptı. Şimdi bu otuz sekiz elli altı harbiden önemli bu açıdan bakıldığında. Çünkü şuradaki hareketliliğin yatay alanı oldu ve buranın da üstünde artık bir sonraki önem arz eden noktamız zaten bizim otuz dokuz altmış seviyesi arkadaşlar. otuz dokuz altmış ve otuz sekiz elli altı bizim önümüzdeki önemli destek noktaları. otuz sekiz elli altının kırılması güzel bir sinyal olmayacaktır yani. O açıdan herkes dikkatli olmalı, dikkatle temkinle izlemeli yani. Ee, borsa endeksi olarak zaten demiştim hani çekilme olabilir, direnç yerlerindeyiz ama bu demek değil ki her hissenin aynı oranda geri çekilmesi gerekiyor. Ama işte tam o e, düşme eğiliminden hala çıkabilmiş değil hisseler. Direnç olarak konuşacak olursak önümüzdeki ilk direnç noktası da burası, zaten biraz gözle de görünen bir yer. kırk bir elli iki seviyesi arkadaşlar bizim şu anda ilk direncimiz olarak göze çarpıyor. Ardından baktığımızda e, yani bana soracak olursanız eğer borsa endeksi devam edecek olursa yoluna, hani şu ana kadar yaptığının üstüne gidecek olsa zaten bunda da yukarısı hedeflenmeli. Hani Sasa özelinde de. Mesela ben şuraya baktığımda burada hem o uzun vadeli bizim desteğimiz vardı kırdığımız, hem burada bir tane düşen trend var bir önceki zirveden gelen. Tam da oraya iki tane Fibonacci'nin üst üste geldiği önem arz eden bir nokta denk geliyor. Yani buradan birden kaptırıp yukarıya doğru devam edip Şu elli dört seviyelerine doğru gelip hem yani onay bile almadan kırmıştı buradaki desteği. Burada bir savaş yaşanması durumu söz konusu olabilir. Bu en olumlu senaryo şu anki haline baktığımızda. Biz yine yakın desteklere bir tık dikkat edelim. E, dirençlerimiz, desteklerimiz yine buradaki e, Fibonacci içerisinde görünüyor diye düşünüyorum. kırk altı on iki, kırk yedi seksen altı, bir iki yüz yetmiş iki. Şurası da kırk üç yetmiş dört noktası arkadaşlar. Yani ilk direnç şu an aslında kırk üç yetmiş dört diyebiliriz. Buradaki e, bizim hemen şöyle geri alarak söyleyelim. kırk bir buçuk bölgesinin üstüne çıkmamız halinde kırk bir buçuğu kazanmak önemli bu arada. İlk önem arz eden direnç o diye söyleyebiliriz. Onun dışındakileri biraz ara noktaları olarak görüyorum. Buranın üzerine kalıcılık sağlanabilir ve üstüne üstlük otuz sekiz elli altı otuz dokuz altmış bölgesinin altına gidilmez ve kalınmazsa bu güzel bir sinyal olarak bizim şu anda niteleyebileceğimiz durumlardır. Ben böyle söylemiş olayım, çok uzatmayayım. Sizlerin merak ettiğiniz bir şey varsa, sormak istediğiniz bir şey varsa gerek buradan YouTube üzerinden gerek Twitter üzerinden sorabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım bilançosu da bir gelsin. Yani biraz ondan sonra sanki Anya Konya belli olacak gibi duruyor. Ee, umarım o da güzel gelir yani. Çünkü bekleyen gerçekten çok fazla insan var. Ee, iki yıldır harbiden ciddi bir erime gerçekleşti. Hem T L bazında düştü hem enflasyona karşı ciddi değer kaybı oldu. Dolar bazlı yüzde yetmiş beş eridi yani. O açıdan umarım toparlar ve mağduru az kalır diyelim. Herkese iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere.